Ee, ana menümüz vardı. Burası düz normal dikişleri yapmak için de, altta birleştirme, desen birleştirme ve yazıları yazabilmek için de. Yazı yazabilmek için bakın şurada A harfi var, görüyorsunuz ekranda.
Hı hı. Evet.
Tıklıyorsunuz, iki tane alfabe açılıyor. Bu bizim değil, Türkçe değil. Bu bizim Türkçe olanı seçip onaylıyoruz buradan ve bir, e, şey açıldı, klavye açıldı.
Tamam. Tamam.
Şu altta büyük harfler, küçük harfler, burada da rakamlar var.
Tamam.
Ne yazmak istiyorsan buradan yazıyorsun. Mesela Singer yazacağım. İ'yi bulalım. Evet. Singer yazdım.
Tamam.
OK diyorum. Ekrana geliyor. Daha sonrasında çalıştırmaya basıp makas tuşuna basıyorum.
Tamam.
Neden? Bir tane Singer yazsın dursun diye. Yoksa bu Singer Singer metrelerce Singer yazmaya devam eder. Bu şekilde kendi etiketlerinizi bile oluşturabilirsiniz yaptığınız işlerde.
A! Evet.
Bu dikiş ile yazı yazabilme. C dört yüz kırklarda, e, dikiş ile yazı yazabilme var ama nakışlı makinalarımızda tabii ki daha dolgulu, daha büyük kasnak üzerinde yazılar yazabiliyoruz.
Hımm.
Ama bu bakın şu şekilde dikiş ile yazı yazabilme, üzerine de desen birleştirmeler yapmıştık.
A! Evet. Harika. Evet.